Merhaba arkadaşlar, konumuz ikinci dereceden denklemler. Tanım: A, B, C birer reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır biçimindeki açık önermelere ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemler denir. Burada tanımda A üzerinde durmak istiyorum. Bakın A sıfırdan farklı olmalı. Çünkü A sıfır olsa ikinci dereceden değil, birinci dereceden olurdu. B sıfır olsa zaten sıfırıncı dereceden olurdu. İkinci dereceden olabilmesi için burada ikinci dereceden önündeki sayının sıfır olmaması lazım. Bunlarla ilgili yorum soruları gelir. Devam edelim. A, B, C reel sayıları denklemin katsayılarıdır. Bakın dokuz x kare eksi altı x artı iki denkleminin katsayıları dokuz, eksi altı ve ikidir. Burada iki de katsayı, yani x olmak zorunda değil. iki de sabit sayının katsayısı. Hatta sabit sayının kendisidir. O da katsayı. Onu karıştırmamak lazım. Örnek ifadesi ikinci dereceden bir denklem belirttiğine göre m çarpı n çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden demiş ama burada üçüncü dereceden var. Nasıl olacak? Yani üçüncü dereceden örneğin iki x küp gibi bir ifade olsun. Yanında da x kare olsun. Yanında da artı beş x eksi üç olsun mesela, eşittir sıfır. Böyle bir şey üçüncü derecedendir. İkinci dereceden değildir. İkinci dereceden olabilmesi için üçüncü dereceden olmamalı. O zaman bunların sıfır olması lazım. Sıfırlarsak üçüncü dereceden yok olur. Buranın sıfır olabilmesi için m eksi n'nin eksi iki olması lazım. Yani şuraya bir yere yazalım. M eksi n eşittir eksi iki. Ayrıca ikinci dereceden olması için buradaki derecenin iki olması lazım. Buradan m artı n de eksi dört olmalı. Eksi dört artı altı iki olacağı için m artı n eşittir eksi dört. Taraf tarafa toplarsak iki m eşittir eksi altı. Buradan m eşittir eksi üç bulunur. Getirip yerine yazarsak m'yi eksi üç olarak buradan n'yi buluruz. N de eksi bir bulunur. Ee, çarpımları da bize üçü verir. Devam edelim. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemin çözümü. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır denkleminde x bilinmeyenlerin en fazla iki farklı değeri olabilir. Bu değerler genellikle x bir ve x iki ile gösterilir. x bir ve x iki kökleri verilen denklemin çarpanlara ayrılmasıyla bulunabileceği gibi genel olarak delta formülüyle de bulunur. Arkadaşlar şurada bahsettiği formül şunlarla aynı. Delta, burada da yazmış delta b kare eksi dört a c ile hesaplanır ve bu denklemin kökleri x bir eşittir eksi b eksi kök delta bölü iki a, x iki eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a şeklinde bulunur.
Ee, çarpanlara ayrılamıyorsa genelde biz delta kullanırız zaten. Örnekler de yapacağız. Şimdi bir, delta sıfırdan büyük ise denklemin farklı iki reel kökü vardır. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır denkleminde a ve c katsayıları zıt işaretli ise, burada bakın eğer a ile c zıt işaretli ise a ile c'nin çarpımı sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla dört a c de sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla bu sıfırdan küçük negatif, bir de negatif burada var, pozitif olur. B kare de pozitif olacağı için delta sıfırdan büyük kesinlikle böyle bir sonuç elde ederiz ve köklerin reel olduğu anlaşılır. Böyle bir sonuca ulaşmış. Bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın bir delta sıfırdan büyük ise demiş. Bununla ilgili üç durum var. Birincisi delta sıfırdan büyük olabilir. İkincisi delta sıfıra eşit olabilir. Üçüncüsü delta sıfırdan küçük olabilir. Şimdi bu üç durumun e, yorumları var. Yani bunların bir karşılığı var ikinci dereceden denklemlerde ve parabol konusuyla çok bağlantılı. Yani görsel olarak akılda tutabilen ya da bundan daha çok görsel olarak daha rahat hatırlarım diyen öğrenciler için şöyle bir örnek özet geçeyim. Bakın mesela delta sıfırdan büyükse biz bu ikinci dereceden denklemin grafiğini çizdiğimizde iki tane kök buluruz. Yani x'in sıfıra eşit olduğu. Bu ikisi bağlantılı. Yani delta sıfırdan büyük ise iki farklı reel kök vardır. İkinci durum delta sıfıra eşitse. Tabi illa böyle çıkacak değil. Bakın şöyle de kesebiliriz ama iki noktada keser. Delta sıfıra eşitse de teğettir parabol. Şöyle. Burada da bir kökü vardır. Ama bu farklı, yani çakışık iki kökü ifadesiyle adlandırılır. Çünkü ikinci dereceden denklem olduğu için örneğin şöyle düşünün. X eksi üç çarpı x eksi üç çarpanlarını ayırdınız. Eşittir sıfır. İkinci dereceden ya bunu dağıttığınızda x kare geliyor ya. O zaman bunun bir tane kökü vardır üç ama çakışık iki kökü vardır. Yani iki tane üç şeklinde kökü vardır. O ifadeyi öyle ifade ediyorlar. O olayı. Şöyle söyleyeyim size. Parabol x eksenine bu şekilde ya da bu şekilde teğet olur. Delta sıfıra eşit çıktığında. Delta sıfırdan küçük ise parabol x eksenini kesmez. Mesela şuna ilgili de güzel bir örnek yapayım hemen. Örneğin x kare artı üç eşittir sıfır dedik. Bunu sağlayan bir x reel sayısı bulamazsınız. Çünkü x yerine siz negatif bir sayı bile yazsanız pozitif olur. Buradaki üç de pozitif. Her zaman sıfırdan büyük çıkar. E bunun kökü yok. Yani her zaman bakın mesela grafiği şuradaki gibi çıkar. Her zaman sıfırdan büyük değerler alır. Siz x'e ne verirseniz verin. Ve x eksenini kesmeyeceği için hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz. Peki örneklere devam edelim.
Denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Arkadaşlar bunu çarpanlara ayırabilirsiniz. iki x'e x eksi bire üç. Bakın çaprazlayın. altı x eksi x beş x ortadakini veriyor. O zaman bu ifade iki x eksi bir çarpı x artı üç eşittir sıfır şeklinde düşünülebilir. Buradan eksi üçtür köklerden biri. Diğeri de bir bölü ikidir. Yani ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. Süslü parantez içerisinde yan yana yazılır. Fakat bu soru ile biz delta'yı da inceleyelim. Çünkü kendisi çözümü delta ile bulmuş. Önce delta'yı hesaplarız. Delta b kare, bakın x'in önündeki sayıya b demiştik. beşin karesi. Eksi dört formülden geliyor. A x karenin önündeki sayı. C de sabit sayı. Buradan delta kırk dokuz bulunur. Delta kırk dokuz ise e, formüle göre eksi b eksi kök delta bölü iki a eksi b artı kök delta bölü iki a şeklinde. Gene aynı şeye ulaştık. Şunu diyen öğrenciler oluyor. Hocam çarpanlara ayırma çok kolay. Delta'ya ne gerek var? Çarpanlara ayrılmıyor bazen. Çarpanlara ayrılmayan durumlarda delta'dan yararlanarak çözümü buluruz. Denkleminin bir kökü x bir eşittir üç olduğuna göre diğer kökü kaçtır? x bir eşittir üç demek, bu denklemin kökü demek. X yerine yazdığınız zaman bu eşitliği sağlıyor demek. Biz bundan yararlanarak önce m'yi bulalım. Yani üç, x yerine üç yazınca bu eşitlik sağlanıyormuş. O zaman dokuz eksi altı m artı m artı bir eşit sıfırdan. Buradan on eksi beş m eşit sıfırdan m ikidir. Getirip m yerine iki yazarsak ne elde ederiz? X kare eksi, bakın m yerine iki yazmıştık. dört x artı üç eşit sıfır. Delta'ya gerek yok, bu çarpanlarına ayrılır. Eksi üç ile eksi birin çarpımı bunun toplamı da eksi dördü verdiği için bu ifade x eksi üç çarpı x eksi bir eşit sıfırdan x birdir ya da üçtür. Bu kökünden bir, yani köklerden biri üç ise diğeri birdir sonucuna ulaşırız. Devam edelim. İkinci durum, delta eşit sıfır ise denklemin eşit iki reel kökü ya da çakışık iki reel kökü vardır. x bir x iki eşittir. Bu durumda çözüm kümesinin bir elemanlı olur. İki kökün eşit olması çift katlı kök veya çakışık iki kök şeklinde de ifade edilir. Bu formülde delta sıfırdır. Evet, buradan kökler eksi b bölü iki a şeklinde de bulunur. Denklem tam kare bir ifade ise delta sıfıra eşittir. Mesela şöyle bir inceleme yapmış. Bakın bu ifadede delta b kare eksi sekizin karesi eksi dört a c sıfırdır. Ayrıca biz bunu çarpanlarına ayırırsak da x eksi dört çarpı x eksi dört olduğunu görürsünüz. Bakın yani tam kare x eksi dördün karesi şeklinde. Evet, devam edelim. Üçüncü durum, delta sıfırdan küçük ise a x kare artı bx artı c eşit sıfır denkleminin reel kökleri yoktur. Kökler sanaldır. Bu durumda reel sayılar kümesinde denklemin çözüm kümesini sorarsa boş kümedir. Denkleminin reel sayılarda çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bunu sıfıra eşitleyen delta'ya bakarız. Bakın şurada ne var? Eksi bir x gibi düşünürsek, çünkü delta'da b kare var. O, o eksi birin karesi b kare eksi dört a c, buradan bir eksi on altıdan eksi on beş. Delta sıfırdan küçük çıktı. Bakın bu deltaydı. Yani eksi on beş. Delta sıfırdan küçük ise reel kök yok. Bunun çözüm kümesi boş kümedir. Yani e, burada x yerine ne yazarsanız yazın asla sıfıra eşit olmaz. Sonuç, denkleminin reel köklerinin olması için gerçek ve yeter, gerek ve yeter koşul delta'nın sıfırdan büyük ya da eşit olmasıdır. Devam edelim arkadaşlar. Özel durumlar. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır denkleminde c sıfır ise, yani bunun olmadığını düşünün, x parantezine alırız. Köklerden biri sıfırdır. Diğeri de bunun sıfıra eşit olmasından elde edeceğimiz köktür. İkincisi, denkleminde b sıfır ise bu durumda da ax kare artı c eşit sıfır olup ax kare eksi c'ye eşit olur. Bu a'yı da buraya bölü atarsak x kare eksi c bölü a olur. Bu durumda da kökler eksi kök içerisinde eksi c bölü a artı kök içerisinde eksi c bölü a şeklinde de bulabiliriz. A x kare artı c eşit sıfır denkleminde a ve c zıt işaretli ise simetrik iki reel kökü vardır. Örneğin denkleminde e, x kare on altı ise x eksi dörttür ya da artı dörttür. Güzel bir örnek vermiş. Bakın bu eksi otuz iki buraya artı geçer. Buradan ne olur? iki x kare eşittir otuz iki. Buradan x kare eşittir on altı. Yani eksi dördün karesi ya da artı dördün karesi on altıdır. Burada da karmaşık sayılara gidiyor soru. Çünkü reel kök çıkmıyor. Evet arkadaşlar, şuna bakalım. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada çarpanların ayrılmıyor. O zaman delta'ya gideriz. Delta'yı bulalım önce. Delta b kare yani eksi ikinin karesi dört eksi dört çarpı a çarpı c.
Burada eksi ile eksinin çarpımı artı yirmi dört. dört de burada yirmi sekiz. Köklerden biri eksi b, yani eksi eksi ikiden artı iki, eksi kök delta bölü iki a'dır. iki çarpı a dediğimizde bir zaten. Diğeri de bunun artılısı. Şimdi köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir dediğine göre ya bu eksili olan var, eksili olan yoksa artılı olan var. Yani biz bunları iki parantezine alacağız. Kök yirmi sekiz dört çarpı yediden iki kök yedi olur. Bu durumda iki eksi iki kök yedi bölü iki, biz bunu iki parantezine alıp sadeleştirirsek kökü buluruz. Denkleminin simetrik iki reel kökü olduğuna göre denklemin büyük kökü kaçtır? Ee, şimdi bakalım. Çözüm. Arkadaşlar bu simetrik iki reel kök dediğinde x'in önündeki sayı sıfırdır. Bunu şeyle karıştırmayın. Delta'nın sıfıra eşit olmasıyla. O farklı bir durum. Simetrik iki kök dediğinde parabolden düşünürseniz daha iyi aklınızda kalır. Mesela şöyle düşünün. Parabol x eksenini burada eksi üçte kesiyorsa burada artı üçte kesiyordur. Bunun gibi. E bunun gibi simetrikse tepe noktasının apsisi y ekseni üzerinde olacağına göre bu durumda tepe noktasının apsisinden sıfır, sıfır gelir. Yani sıfır mesela örnek veriyorum. Şuranın eksi iki olduğunu düşünün. Tepe noktası sıfıra eksi iki gibidir. Yani her halükarda tepe noktasının apsisi sıfırdır. Yani şu eksi b bölü iki a parabol konusundan bilenler vardır. sıfır olması için b'nin sıfır olması lazım. A ile C ters işaretli koşulları sağlanıyorsa simetrik iki reel kökü vardır. Ayrıca da A ile C'nin zıt işaretli olması gerek ki e, bu şundan gerekli. Yoksa şöyle bir şey de olurdu. Yani sadece simetrik olurdu ama eksenleri kesmezdi. Eksenleri kesmesi için delta ile alakalı. Bunları uygularsak bizim burada soruda evet B dediğimiz ifade, şurada baskı hatası var galiba. Şurada x çıkmamış. M kare eksi dört e, bunun sıfıra eşit olması lazım. Buradan m artı ikidir ya da eksi ikidir. M iki için denklem üç x kare artı dört eşit sıfır olur. A ve C ters işaretli olmadığından kökler reel olmaz. Yani o zaman şöyle olur ya da şöyle olur. Ama e, sadece simetrik olur. Şunu güzel çizemedim. Özenli çizemedim. Onu şöyle yapalım. Yani şu şekilde simetrik olabilir. Ama eksenleri kesmez. Kökü yok. Kökünün olması için zıt işaretli olmalı. O yüzden eksi iki alırız. Buradan cevap diğer kökü de iki alırız. Büyük kök iki bulunur.